yedi Ocak iki bin yirmi dört Adana Kurtuluş Yarımaratonu'na geldik. Bugün yarım maraton koşacağım. Ama bir yarım maraton öncesinde yapılmaması gereken her şeyi yaptım. Et yedim, bir şeyler içtim falan filan derken tempolu koşacağım. Öyle hani, e, zon ikide koşacağım gibi bir durum da olmayacak. Ama işte ne çıkarsa çıkacak. Öyle bir şeyimiz yok bu dönemde. E, keyifle koşacağım. E, tempolu koşacağım. Bu şekilde bir yarış olacak. Şimdi bak. Bravo, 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 bravo. Başlıyoruz. Haydi bakalım.
Başarılar.
Başarılar.
İki, bir ve işte. Harika görünüyorsunuz. Mehmet Ali. Kimler saklanmış buraya? Kimler?
Evet. Başta böyle önde başlayıp herkesi durduranlar hiç sekmiyor. Bu olay her yarışta var, her zaman var. Evet, bir otuz grubu gibi bir grup kuruldu. Şu anda böyle. Yusuf'la biz ta Uludağ Ultra'dan tanışıyoruz.
altmış altıda evet.
Bugün birlikte koşmak istedik. Çok da güzel oldu. Seviyoruz. Dur kopmayalım. Hop. Böyle yarışlarda grupla koşunca kopma ihtimaliniz düşüyor. Takılmak lazım. Bravo, bravo. Hey! Şöyle. Evet. Adana'da şehir merkezindeyiz şu anda. Ee, dört on, dört sıfır sekiz pace. Devam ediyoruz. Güzel.
Solu boşaltın.
Pardon. on K parkuruyla birleştik. Biz de ortalama dört sıfır sekiz pace'te devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet, ciğer veriliyor. Ciğer dağıtımı. Burası da büyük saat.
Solu boşalt. Sol.
Taşköprü şu anda üzerindeyiz. Ekiple kaçırmayalım. Burada sonunda suyu gördük ya. Devam edelim. Evet, burada on K'larla yirmi bir K'lar ayrılıyor. Yoğun bir çıkış bitti. Şimdi dümdüz inişe geçtik. Evet. Son bir buçuğa girdik. Mis gibi manzara. Çekebilirim daha abi seni. Evet. Finish'e yaklaştık. Yalnız abi çok iyi koşuyor. Selam abi sana da.
Enerji.
Ve bitti.
dört yüz doksan dokuz.
bir yirmi sekiz otuz iki P B geldi. Zaten ama bekliyordum. Çünkü maratonda bir yirmi dokuz koşmuştum yarıya. O yüzden hani bugün de nasıl gidersem gideyim bir şekilde P B olur diye emindim. Ee, yalnız yani et yedim, rakı içtim. Onun üzerine bu şekilde bir sonuç çıkıyor olması şunu gösteriyor. Öyle çok da takılmamak lazım. Onu yaptım mı, bunu yaptım mı, bunu ettim mi diye. Haftalık antrenmanım şu anda otuz kilometre. Ona rağmen işte önceki yüklemelerin sonucunu gördük. Yarış her zamanki gibi çok güzel. İkramlar çok güzel. Organizasyon çok güzel. Su noktaları yerinde. Adana'yı seviyoruz. Adana'ya her sene gelmeyi istiyoruz. I love you Adana. Haydi Pegasus. Bravo Pegasus. Böyle çekeyim seni. Bravo, bravo. <laughs> İşte Rüzgar'ın kızı Melahat geliyor.
Mükemmel bir derece. <laughs> Vardı, ben koşamıyorum. <laughs> Vallahi yetişemiyoruz. Bravo.
Bravo.
<laughs> Bacaklar kilitlenmiş. Haydi bakalım. Buradan sonra bizim şey çalışmasın.